Şeref tribünü diyor. Ben de uygun görüyorum.
Öyle bir
<laughs>
Ee, nasıl gidiyor Ozan çalışmaları?
Yoğun gidiyor. Ee, festivaller ve konserler var.
Hı hı.
Ee, en son Almanya'daydım ve Almanya'da üç konser verdim. Çok güzeldi gerçekten. İlgi çok güzeldi. Ee, güzel. Yani her şey çok güzel.
Bu arada e, Ozan daha önce de Depar'da misafir olmuştu.
Misafir ol.
Kısa olarak dünkü maçı seyretti mi? Seyrettiyse Fenerbahçe'yi nasıl buldu? Onu sormak istiyorum.
Ben ben Fenerbahçe'yi her zaman çok iyi bulmuşumdur. Ne olursa <laughs> olsun.
Peki Ozan, şimdi hangi iki parçayı Depar Show için e, arkadaşlara, seyircilere ve te televizyonun başındaki izleyicilere...
Severim, severim delice ile başlayalım. Ee, diğeri de sürpriz olsun mu?
Peki bir sürpriz olsun.
Peki sürpriz olsun. Seni şöyle orta sahaya davet ediyoruz.
Peki.
Evet, şeref tribünden orta sahaya.
İstediğim sen oldun, ben bu işe baş koydum, yolun sonu bu malum, korkarım sen de sorun. İstediğim sen oldun, ben bu işe baş koydum, yolun sonu bu malum, korkarım sen de sorun. Yer yerinden oynar, sevgi en zor karar, sanki dünya batar, aşktan korkar yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice, yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice, yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice, yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim delice. Bir resimle olmaz ki özlemim tükenmez ki, belli mi olur yani kim bilir nerede şimdi. Bir resimle olmaz ki özlemim tükenmez ki, belli mi olur yani kim bilir nerede şimdi. Yer yerinden oynar, sevgi en zor karar, sanki dünya batar, aşktan korkar yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu dolu sar beni, severim Delice yaşarım seninle, haydi gel benimle, dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle, dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle, dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle, dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle, dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle, dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle, dolu dolu sar beni, severim delice. Yaşarım seninle, haydi gel benimle dolu.
Sürüm sürüm sürüneceksin, düşeceksin ellerime. Sonunda sen de yenileceksin, eziksin, ezileceksin.